Herkese merhabalar arkadaşlar. Örgü Diyarı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi çok güzel yazlık bir model anlatımı yapacağım. Kullandığım ipim şöyle Merserize Alize Diva iplik kullandım. Tığım da şu şekilde bir nokta altı milim tığ kullandım. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Evet, zincir çekerek modelimi kurmaya başlayacağım. İlk sırada çok sıkı çekmeyelim arkadaşlar zincirlerimizi, modelimizin alt kısmı çekme yapmasın. Yapacağınız işin büyüklüğünde zincir çekerek başlayabilirsiniz. Ben kısa bir anlatım yapacağım. Bu modeli farklı iplerle de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bebe yününde falan da çok güzel duran bir model. Evet, benim için bu kadar yeterli. Şimdi şöyle birkaç tane daha çekeceğim. Şimdi tığımı ipimi aldım. Buradan sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimden tığımı geçirdim. bir, iki, iki. Üçlü trabzan yaptım. Tığımı ipimi aldım. Bir yanındaki zincir. bir, iki, iki. Tekrar tığımı ipimi alıyorum. Bu sırada sıra sonuna kadar bu şekilde üçlü trabzan yaparak ilerleyeceğim arkadaşlar. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar üçlü trabzan yaparak devam edeceğim. Şimdi hemen sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar tamamladım. beş model üzerinden anlatacağım. yirmi tane trabzan yaptım. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın bu şekilde toplamda yirmi tane zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Şimdi burada sayıyorum. bir, iki, üç atladım. Dördüncü trabzanımın tepesinden şöyle bir tane sık iğne yaptım. Bakın bu şekilde zincirlerimi sabitledim buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Tekrardan yirmi zincirim var. Buradan sayıyorum alttaki trabzanlarımı bir, iki, üç, dördüncü trabzanımdan tığımı geçirdim ve bunu da buraya sabitledim bu şekilde. Bakın şöyle tekrar yirmi zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın yirmi zincirimi çektim. bir, iki, üç, dördüncü trabzanıma sık iğne ile sabitliyorum bu şekilde. Bakın sıramın sonuna kadar bu şekilde ilerledim. En son yirmi zincirimi çektim. bir, iki, üç, dördüncü, yani en baştaki zincirlerimin tepesine şu şekilde sık iğne ile sabitliyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntüm oluşuyor burada. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Bakın arkadaşlar, şuradaki dokuz zincirim kenar trabzanım olacak. Şöyle modelimi bakın şu şekilde duran zincirlerimi şöyle sekiz şeklini vereceğim. Ortasından tığımı geçiriyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Hemen yanına iki ve bir yanına üç. Aynı boşluğumun içine, zincirlerimin içine bakın bu şekilde üç tane sık iğne yaptım. Ortada bir zincir çektim ve bir yanındaki zincirimi yine aynı şekilde şu şekilde çeviriyorum. İçinden yine üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki ve üç. Bir zincir ve hemen yandaki zincirime geçtim. Onu da çevirdim. bir, iki, üç. Bakın bu şekilde araya bir zincir ve hemen bir yanındakine geçiyorum. bir, iki, üç tane sık iğne, bir zincir ve son modelimi, son zincirlerime geldim. Aynı şekilde çevirdim. bir, iki, üç tane bu şekilde sık iğnemi yaptım. Burada bir, iki, üç, dört, beş. beş kez tığımı sarıyorum arkadaşlar. Bakın. Şurada en baştaki trabzanımın tepesinden tığımı geçirdim ve buraya ikişer ikişer kapatarak yine kenar trabzanımı yapacağım.
Uzunca bir trabzan yapıyorum buraya. Ve bakın bu sıramda bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Modelimi çeviriyorum arkadaşlar. Tığıma ipimi aldım. Bakın burada modelimin içine üç tane sık iğnesi yapmıştım. İlkinden geçtim ve üçlü bir trabzan yaptım. Tığıma ipimi aldım. Hemen yanındakinden tığıma ipimi alıyorum. Bütün sık iğnelerimin üzerine üçlü trabzan yapacağım. Bakın orta boşluğumda bir tane zincirim vardı. O zincirimi de atlamıyorum. Alttaki trabzan sayım değişmeyecek arkadaşlar. Bakın şuradaki zincirimden şöyle tığımı geçirdim. Buraya da üçlü bir trabzan yaptım. Bakın bu şekilde. Şimdi tığıma tekrar ipimi aldım. Burada üç tane trabzanım vardı. Ve yine üçüne de üçlü trabzan yaparak ilerleyeceğim. Tığıma ipimi aldım. Bakın üç sık iğneme üç trabzanımı yaptım. Şimdi ortadaki zincirimden yine bir tane trabzanımı yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi hemen o kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar geldim. En son şu kenar zincirlerim vardı. Oraya da bir tane üçlü trabzan yapacağım. üç sık iğnemden sonra. Bakın bu şekilde bu sıramda tamamlamış oldum. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yine yirmi tane zincirimi çektim. Ve burada modelimi çeviriyorum şu şekilde. Yine bir, iki, üç, dördüncü trabzanımdan sık iğne ile tutturdum. Yine burada yirmi tane zincir, bir, iki, üç atladım, dördüncüye sabitledim. Bakın arkadaşlar bu şekilde ilk sırada yaptığım, pardon ikinci sırada yaptığım zincirlerimi bu sırada yapacağım. Sonrasında geri dönüşte sık iğneler ve sonra trabzan olarak modelim kendini tekrar edecek. Gördüğünüz gibi çok çok kolay bir model.
Zincirlerden dolayı çok da hızlı ilerliyor boyu yükseldiği için. Yapımı da çok keyifli. Şimdi modelin ilerlemiş halini hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın modelimin ilerlemiş hali bu şekilde olacak. İki yönlü kullanabileceğiniz bir model. Arkası da önü de aynı görüntüde. Bakın şu şekilde çok şık duruyor. Buradaki zincir sayısını daha kısa yapabilirsiniz. on beş de yapabilirsiniz. Ben yirmi yaptım. Daha belirgin, daha çok beğendiğim için böyle daha şık buluyorum. Dilediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. Çok güzel yelek olur, şal olur, yazlık örgülerde, kız çocuklarının bebek elbiselerinde kullanabilirsiniz. Çok kolay. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bana destek olursanız, yine fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.